Merhaba arkadaşlar, eşitsizliklere bir saat önce bir giriş yapmıştık. Tanımını vermiştim size, kavram, aralık kavramından bahsetmiştik. Şimdi ise bu videoda eşitsizliklerin özelliklerine başlıyoruz arkadaşlar ve özellikle bu özellikleri kullanıyoruz. Bunları bilmeniz gerekiyor ki o hani T Y T'de çıkan sorular var ya, işte onları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hiç beklemeden hemen geçiyorum. Basit eşitsizlikler ikinci bölüm. Bu bölümde eşitsizliklerin özelliklerini öğreneceğiz arkadaşlar. Özellikleri soru çözümlerinde kullanacağımızdan bahsetmiştik. Birinci özelliğimiz. Şimdi bakın önemli. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya çıkartılır. Eşitsizlik değişmez. Yani ben eşitsizliklerin sağına ve soluna istediğim sayıyı toplayabilirim, çıkartabilirim, değişmez. Hemen bir örnek verelim. Arkadaşlar altı ikiden büyük bir sayı mı? Evet büyük. Ben şimdi altının sağına beş eklesem, ikinin de sağına aynı zamanda beş eklesem, e burası ne oldu? Bakın on bir, ne oldu? yediden büyük. E bu da büyük. Peki hocam biz bunları nerede kullanacağız? Ben niye ekleme çıkarma yapayım? Şimdi bakın arkadaşlar, x eksi iki büyüktür yedi diye bir soru geldi bana. Şimdi benim x'i yalnız bırakmam lazım. İşte o hani demiştik ya karşıya atma olayları. Aslında karşıya atma yok. Diyorum ki ben eşitsizliğin hem sağına hem soluna artı iki eklesem, o halde burası x eksi iki artı iki büyüktür yedi artı iki. Bakın ne oldu? Hop gitti. X büyüktür dokuz oldu. Bakın bir aralık buldum. İşte bilinmeyen denklemleri çözerken bilinmeyenleri yalnız bırakmak için bu kuralları kullanacağız. O yüzden eşitsizliğin sağına soluna istediğim sayıyı ekleyip çıkartabilirim. Bir sıkıntı yok. Geldim ikinci özelliğimize. Eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayı ile çarpılıp bölünürse eşitsizlik değişmez. Yani pozitif bir sayı olacak. Örneğin arkadaşlar sekiz beşten büyük mü? Evet. Ben her tarafı üç ile çarptım. üç kere sekiz yirmi dört büyüktür. üç kere beş on beş. Bakın yön değişmedi. yirmi dört hala on beşten büyük. Peki hocam nerede kullanacağım ben bunu? Örneğin x bölü beş size dedi ki büyüktür yedi dedi. X bölü beş yediden büyük. Ben x'i yine yalnız bırakacağım. O halde diyorum ki her tarafı beş ile çarparsam bakın burası beş x bölü beş olur. Karşısı da yedi kere beşten otuz beş olur. Hop beşler gitti. X'i yine yalnız bıraktık. Geldik üçüncü özelliğe. Dikkat edin, orada kocaman bir büyük harfle yazmışım. Çok çok önemli ve yıldız atıyorsunuz arkadaşlar. Eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayıyla çarpılırsa eşitsizlik yön değiştirir. Nasıl bir sayı? Negatif sayıyla çarparsak eşitsizliğimiz yön değiştirir arkadaşlar. Örneğin altı ikiden büyük bir sayı.
Ben her tarafı eksi iki ile çarparsam eksi on iki oldu. Burası eksi dört oldu. Hangisi büyük? Dikkat edin. Eksi dört daha büyük, yön değiştiriyor. O yüzden biz soruları çözerken negatif sayıyla çarpma bölme yaparsanız yön değiştirmek zorundasınız sevgili arkadaşlar. Eşitsizliklerde en çok unutulan özelliktir. Eşitsizlik denklemler gibi düşünülür fakat iki durum söz konusudur. Bu iki durumdan birisi negatif sayıyla çarpma ve bölme, diğeri ise pay ve paydayı yer değiştirme. Bazı durumlarda yön değiştirme olur. Detaylı olarak bunu öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar unutmayalım, eşitsizlik negatif bir sayıyla bölünürse eşitsizlik ya da çarpılırsa, çarpılıp bölünürse her zaman yön değiştirir. Peki sorularını nasıl çözeceğiz? Bizim şu anda öğrendiğimiz üç tane önemli özellik var. X altıdan büyük için üç x artı dört değer aralığını bulalım. Şimdi benim elimde ne var? X altıdan büyük var. E bana ne lazım? üç x ve dört var. O yüzden önce eşitsizliğin her tarafını bir üç ile çarpıyorum. Ne oldu? üç x büyüktür on sekiz oldu. Bakın değişmedi. Sonra ne lazım bana? Her tarafa artı dört. Bakın üç x artı dört lazım. Her tarafa dört eklediğimde üç x artı dört büyüktür on sekiz artı dört. O da ne yapar arkadaşlar? Demek ki benim üç x artı dört ifadem büyüktür yirmi ikiden. İşte bunun aralığını istiyor. yirmi ikiden büyük olmak zorunda. Hemen gelelim diğer bir sorumuza. A sayısı beş ile dokuz aralığında ise iki A artı üç'nin üçün değer aralığını bulalım. Yani bana iki A artı üç lazım. Benim elimde ne var? A var. O halde arkadaşlar beş A'dan küçük, beş A'dan nedir? Küçük ya da A beşten büyük dokuzdan küçük. Şimdi her tarafı iki ile önce bir çarpıyorum. Ne oldu burası? on, iki A, on sekiz. E, aradığım benim iki artı üç. O zaman her tarafa bir de artı üç ekliyorum. Ne oldu burası? on üç. iki A artı üç. üç ekledim. Ne oldu arkadaşlar? yirmi bir oldu. Demek ki iki A artı üç sayım benim yirmi bir ile on üç aralığında. Dikkat ederseniz soruda genişletme, çarpma, bölme ve negatif sayıyla çarpma. Bu üç durumu kullanıyoruz. Niçin kullanıyoruz? Bu eşitsizlikleri elde etmek için. Hemen bakalım. X eksi beş ile yedi aralığında ise beş x artı üçün değer aralığını bulalım. Arkadaşlar eksi beş x'imiz kapalı, bakın yedi, yedi aralığında. Bana lazım olan ne? Önce beş x lazım. O yüzden her tarafı beş ile çarpıyorum. Eksi yirmi beş, beş ile çarptım beş x, beş ile çarptım otuz beş. E bir de ne lazım? Artı üç. O zaman her tarafı artı üç ekliyorum. Eksi yirmi iki, beş x artı üç. Burası da ne oldu arkadaşlar? otuz sekiz. Demek ki benim beş x artı üç aralığım eksi yirmi ikiden açık.
Kaçtan kapalı arkadaşlar? Eksi yirmi ikiden açık. otuz sekizden kapalı aralıkta bulunuyor. Geldik diğer örneğimize arkadaşlar. X sayımız eksi dört ile on bir aralığında ise beş eksi iki x'in değer aralığı nedir? Dikkat edin, eksi iki x var. Eksi dört ile x'imiz hangi aralıkta? on bir kapalı aralığında. Şimdi bana eksi iki x lazım. O yüzden bu ifadeyi eksi iki ile çarpıyorum. Dikkat. Eksi iki ile çarptığımda burası artı sekiz olur ve yönüm değişir arkadaşlar. Eksi iki x olur. Yönüm değişti. Eksi yirmi iki oldu. Sonra her tarafa beş ekliyorum. Artı beş. beş eklediğimde on üç olur. Burası beş eksi iki x ve burası da arkadaşlar eksi yirmi ikiye beş eklediğimiz zaman eksi on yedi olur. Demek ki benim aralığım on üç ile hangi aralıkta? Eksi on yedi aralığında. Ama ilk önce ne gelecek? Bu şekilde yazmayalım arkadaşlar. Eksi on yedi sayının sol tarafında olduğu için eksi on yediden kapalı, on üçten de açık aralık diyoruz. Ve unutmayın, çok çok önemli. Hatta şurayı gösterelim. Arkadaşlar negatif bir sayı varsa eşitsizlik yön değiştirmek zorundadır. Buna dikkat edelim lütfen. Geldik diğer bir sorumuza. Ee, A sayım üçten büyük eşit ve yediden küçük. B de dört A artı üç ise B'nin değer aralığı nedir? Şimdi benim elimde A var ama benden istenen B. E, B ile A'nın arasındaki bağlantı nedir? Bakın dört katının üç fazlası. O halde üç A dedim ve yedi. Bana lazım olan ne var arkadaşlar? dört A var. O zaman her tarafı dört ile çarpıyorum. on iki oldu. Burası dört A oldu. Burası yirmi sekiz oldu. Süper. Bunu elde ettim. Ama bir de artı üç lazım. Her tarafı bir de artı üçü ekliyorum. Artı üçü. Burası on beş oldu. dört A artı üç oldu. Ve otuz bir oldu. Peki arkadaşlar şu ifade niye eşit? B'ye. O halde B'nin aralığını bulmuş oldum. otuz bir ile kaç aralığında? on beş eşit ve küçük. Yani B sayısı on beşten büyük eşit, otuz birden küçük aralıktadır arkadaşlar. Şimdi eşitsizlik çözüm kümeleri bulunurken denklemlerde kullandığımız, e, kuralların aynısını kullanıyoruz. Bu durumda arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz lazım. Negatif sayıyla çarpma bölme yaptığımız zaman eşitsizlik yön değiştirir. Bizim için gerçekten çok çok önemli. Hemen geldik. iki a eksi altı dörtten büyük eşit on altıdan küçük ise a'nın değer aralığı nedir? Bakın burada benden ne istiyor? iki a eksi altının aralığını vermiş, a'nı istiyor. O zaman ben a'yı yalnız bırakmaya çalışacağım. Yazdığımız zaman arkadaşlar dört iki a eksi altı on altıdan büyük. Benim ilk önce a'yı yalnız bırakmak için bakın burada neyi? Eksi altıyı yok etmem lazım. O yüzden eşitsizliğin her tarafına artı altı ekliyorum. Artı altı eklersem dört artı altı, iki a eksi altı artı altı ve on altı artı altı. Dikkat edin altı, dört, on yaptı. Bakın eksi altı artı altıyı götürdü. Burada iki a kaldı. Burası da yirmi iki yaptı. Şimdi a'm hala yalnız değil. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Her tarafı ikiye böldüğüm zaman on bölü iki iki a bölü iki ve yirmi iki bölü iki. Dikkat edersek buradan da ne gelir arkadaşlar? on bölü iki beş. iki a'yı ikiye böldüm. A kaldı ve yirmi iki bölü ikiden on bir oldu. Böylelikle a'nın aralığını buldum. E, parantezi yazacak olursak arkadaşlar beşten kapalı, on birden açık aralık olarak görebilirsiniz. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. dört eksi iki x eksi sekizden büyük eşit ve on ikiden küçükse x'in aralığını istiyor. Yine x'i yalnız bırakacağım. Öncelikle yazıyorum. Eksi sekiz büyük eşit dört eksi iki x on iki. Şimdi arkadaşlar benim amacım burada ne? X'i yalnız bırakmak. İlk önce kimi yok edeceğim? Artı dördü. O yüzden her tarafa eksi dört ekliyorum. Burası ne oldu? Eksi on iki. dört ekledim. Bakın gitti. Eksi iki x kaldı. Eksi dört ekledim. Buraya da eksi dört eklersem on iki eksi dört artı sekiz yaptı. Şu anda x'im hala yalnız değil. Ve tutuyorum, ne yapıyorum? X'i yalnız bırakmak için her tarafı eksi ikiye bölüyorum. Eksi ikiye böldüğümüz zaman eksi on iki eksi iki altı yaptı. Hop, yön değişti. Neden yön değişti? Çünkü negatif sayıya böldüğüm için. Eksi iki x'i eksi ikiye böldüm. Tekrar yön değişti. sekizi de bakın eksi ikiye böldük. altı. E, eksi iki eksi ikiyi götürdü. X kaldı arkadaşlar ve buradan sekiz eksi ikiye böldüğüm zaman eksi dört kaldı. Aralığı paranteze yazacaksak altı ile eksi dört. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Yönler farklı olsa bile ilk önce küçük olan gelecek. Eksi dört açık aralık ve altı kapalı aralık. Evet, böylelikle arkadaşlar eşitsizliklerde ikinci bölümü de bitirdik. Bu videodan bir saat sonra eşitsizlikler üçüncü bölüm geliyor. Özelliklerimize devam edeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.